Avustralya eşi benzeri görülmemiş bir karara imza attı. Bazı platformların çocukları korumadaki yetersizliği sebebiyle ülkenin meclisinde kabul edilen yasa tasarısıyla on altı yaşından küçük çocuklara sosyal medya yasaklanıyor. Kararın ayrıntılarını Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Göksu Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olunuz.
Ee, sosyal medya ağları Amerika Birleşik Devletleri e, tek elinde genelde. Aslında e, daha ağırlıklı Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkardığı içerikler kullanılıyor. Yoksa başka ülkelerinde var elbette ki uygulamaları ve içerikleri.
Doğru.
E, ama en popülerleri bunlar arasında. E, ülkeler bunu milli güvenlik sorunu olarak mı görüp adım atıyorlar? E, neden böyle bir adım atmış olabilir sizce? on altı yaş altına bir sınırlama.
Avustralya açısından baktığımız, evet, Avustralya açısından baktığımızda Göksu Hanım hakikaten çok önemli bir yasa tasarısı aslında şu an meclis gündeminde. Çünkü çok ciddi para cezalarıyla da karşı karşıya kalacak sosyal medya şirketleri. Eğer bu yasa tasarısı geçerse meclisten, özellikle elli milyon Avustralya doları gibi çok ciddi ve büyük bir cezayla sosyal medya şirketleri karşı karşıya kalmış olacaklar. Bir de şöyle söyleyeyim, şu an Avustralya'yı konuşuyoruz ama aynı zamanda İngiltere de şu an bununla ilgili bir çalışma gerçekleştiriyor Göksu Hanım. Altını çizmemiz lazım. Siz çok güzel bir noktaya değindiniz. Sosyal medya bir milli güvenlik sorunu mu olmaya başladı? Neden çocukları korumak istiyor şu an özellikle Avrupalı ülkeler? Çünkü sosyal medya bağımlılık oluşturmaya başladı. Çocukların bilinçaltına doğrudan hükmetmeye başladı. Bu ciddi bir sorun. Algoritmalar tamamen lehte ya da aleyhte içerikleri, videoları ön plana çıkartmaya başladılar. Kaydırmalı video akımları özellikle çocukların zihinsel gelişimini olumsuz bir şekilde etkilemeye başladı ki e, Avustralya İletişim Başkanı'nın çok önemli bir sözü var efendim burada. Michelle Rowland bu noktada diyor ki efendim, bu reform aslında e, çocukları ve gençleri korumak ve ebeveynlere bu noktada yardımcı olmak aracılığıyla, amacıyla oluşturuldu diyor. Bu bence çok doğru. Zaten Avustralya'da aslında bir çevrim içi güvenlik yasası söz konusu. Yani tıpkı bizim Türkiye'deki sosyal medya yasamız gibi, iki bin yirmi yılında e, mecliste kabul edilen sosyal medya yasamız gibi. Yani şu deniyor, biz hep ne diyoruz Göksu Hanım yayınlarımızda? Aileler korusun canım. Sosyal medya şirketleri diyor ki aileler e, bu noktada çocukların güvenliğini alsınlar. Aileler çocukların işte sosyal medyadaki zararlı içeriklerle karşı karşıya kalmaları noktasında gerekli adımları atsınlar. Ama şu an baktığımızda neden hep aileleri biz bu işten sorumlu tutuyoruz? İşte Avustralya hükümeti şunu diyor efendim, aileler yerine bu sosyal medya şirketleri çocukları korusun, e, gerekli önlemleri, güvenlik önlemlerini alsın. Ve şu an baktığımızda da tasarıyı aslında Avustralya Başbakanı Anthony,
Tepki çekiyor mu kamuoyundan hocam, Avustralya kamuoyundan ya da tepki çekti mi bu karar, yoksa destek mi gördü?
Avustralya kamuoyu şu an baktığımızda Evet, şu an destek veriyor efendim. Bu çok önemli çünkü aileler de bu konuda feryat figan ediyorlar. Çünkü şöyle düşünün Göksu Hanım, bizim yaşadığımız sorunların hepsi aslında diğer ülkelerde de yaşanıyor. Bunun özellikle altını çizmemiz lazım. Yani sadece sosyal medyadaki zararlı içeriklerin çocuklara sunulması ya da sosyal medya bağımlılığı lokal olarak Türkiye'nin sorunu değil, dünyanın sorunu ve sosyal medya şirketlerinden artık çocukları, gençleri korumak gerekiyor. Çünkü çocukların, gençlerin bilinçaltına olumsuz mesajlar, içerikler, bildirimler gönderildiği için artık ülkeler de kendini e, koruyabilmek ve bu milli güvenlik sorununun önüne geçebilmek adına çevrim içi yasalar geliştirmek zorunda kalıyorlar. Hatta Başbakan Albanese ne diyor biliyor musunuz? Akıl sağlığına zarar veriyor diyor çocukların. Araştırmalarla bunlar ortaya kondu. Yani çocukların aslında bu içeriklere karşı bilinçli bir şekilde var olması ve dijital okuryazar olmalarını istiyor. Ama tabii sosyal medya şirketleri hemen ne yaptı? Kazan kaldırmaya başladılar. X, Instagram, Facebook, TikTok dedi ki bu Avustralya'daki yasanın iki bin yirmi beş yılında eğer bu kabul edilirse mecliste iki bin yirmi beş yılından itibaren, e, ilkbaharından itibaren yürürlüğe geçilecek. Dediler ki şöyle bir şey dediler. En azından bizim hangi mecralar olduğumuz belli diyorlar Göksu Hanım. Bize erişim kolay ama siz bizim mecralarımızı yasaklarsanız diyor bu TikTok'u, Facebook'u, X'i, Instagram'ı on altı yaşın altındaki çocuklara. Bu sefer çocuklar çok daha tehlikeli sosyal medya mecralarına girebilir diyorlar. E sizden de zaman zaman yaptığımız yayınlarda konuşuyoruz mesela.
Burada da haklılığı yok mu hocam? Hocam, burada da sosyal medya e, platformlarının bir nebze de olsa haklılığı yok mu? Çünkü biz e, sizinle de çok yayın yaptık aslında.
Hı hı.
Hatta e, buradan hatırlatmak da nedenli e, doğru olur ama şunu da söyleyelim. Bir takım gençler arasında yayılan uygunsuz siteler, uygunsuz uygulamalar. E, bunları da biz, hatta ben bile haberi aktarırken bu nasıl bir uygulama, nerede vardı diye e, düşündüğüm ve ço- çoğu ebeveynin de bilmediği ama gençler arasında hızla yayılan e, platformlardan söz ediyoruz.
Evet. Evet.
Burada da haklılığı yok mu bu bilinen e, sosyal medya platformlarının?
Evet. Çok doğru söylediniz. Mesela hemen Göksu Hanım sizinle e, yaptığımız yayın aklıma geldi. Mesela Discord'u konuşmuştuk hatırlarsanız.
Evet.
Bu Sur cinayetinde Semih Çelik e, vakasının yaşan...
Hı hı. Evet, özendirici olmasın diye evet ismini söylemedim. Buyurun hocam.
Ha, evet, anlıyorum efendim, anlıyorum. Şimdi tabii ki yasa tasarısında bu büyük şirketlerin yanında bu mecraları da kapsamaları gerekiyor. Yani bizde bile ne var mesela Göksu Hanım? Günlük erişimi bir milyondan fazla olan sosyal medya şirketlerine ofis açma ve temsilcilik bulundurma zorunluluğu var. Ben bu sayının da revize edilmesi, yani Türkiye'de de bence revize edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Göksu Hanım sizin de ifade ettiğiniz gibi bu mecralar bilindik mecralar. En azından ebeveynler de, yani Göksu Öngören Özgür, Ali Murat Kırık, Ahmet, Mehmet, Bu mecraların farkında ve biliyorlar. Yani daha görünür oldukları için en azından çocukları kontrol etmek buralarda çok daha kolay olabiliyor. Ama sizin de ifade ettiğiniz gibi az önce ismini zikrettiğimiz ve zikredemediğimiz, zikretmek istemediğim birçok mecra da var.
Var.
Çocukları müstehcenliğe alıştıran, cinselliğe alıştıran, çocukları zararlı alışkanlıklara, madde bağımlılığına yönlendiren, üzülerek söylemek gerekir ki uygulamalar da var.
Evet. Evet.
Şimdi zaten bu şirketlerin temsilcileri de şunu diyorlar. Bizim ne olduğumuz belli. Nerede hizmet verdiğimiz belli. Ama şimdi bizleri bu noktada yasak koyarsanız çocuklara karşı bizler bu mecraları kapatırsak, on altı yaş altına engellersek bu sefer farklı mecralara kayabilirler diyor. Bence bu da doğru. İşte burada ne sağlanmış oluyor? Yasanın bu noktada ilgili durum karşısında da çocukları koruyabilme mesuliyeti ve zorunluluğu artmış oluyor. Yani siz bu önlemi alırken diğer mecraların da önüne geçebilecekseniz evet buradaki yasaklamaları koyun ya da engellemeleri on altı yaşın altındaki çocuklara koyun. Çünkü Türkiye'de de çok tartışılan konular var. Dijital Mecralar Komisyonu'nun da gündeme gelen konuları var. Mesela TikTok konusu sürekli mesela yine tartıştığımız konulardan bir tanesi.
Evet.
Ama ben Göksu Hanım yine sizinle bir yaptığım yayın vardı. Onu demiştim ya. Ya Göksu Hanım, TikTok'u biz eleştiriyoruz ama belki de gördüğümüz sosyal medya mecraları arasında en masumları sayılabilecek bir mecra TikTok. En azından her şey ortada ve aleni. Ama bir de aleni olmayan içeriklerle bizleri karşı karşıya bırakan ve gizli bir şekilde aslında sunucu hizmeti verip daha sonra gizli gruplar.
Belki kapatmaktan ziyade ya da yasaklamaktan ziyade e, içeriklere yönelik ağır cezalar e, ve yaptırımlar gelmeli.
Çok güzel söylediniz.
E, şimdi belki buradan devam etmek gerekiyor.
Çok güzel söylediniz.
İşte o içeriği hazırlayana e, küçük bir meblağ para cezası değil de çok daha ağır bir yaptırımı olmalı.
Hı hı. Hı hı.
E, toplum içinden aforoz edilmesinden ziyade belki hem e, şahsa hem de e, bu platformlara yönelik ağır cezalar gelirse çok daha uygun olabilir ama konuşuluyor sizin de söylediğiniz gibi. Türkiye aşamasında konuşmak gerekiyor önümüzdeki günlerde. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kırık katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Çok teşekkürler.